Muhabbetten çok güzel şeyler doğar.
Doğru.
Ahlaksızlıktan, huysuzluktan ne bir yere varılır, ne bir şey elde edilir, ne bir şey ele geçer. <laughs> Ya, karınçaya demişler ki, kafan ne kadar büyük senin demişler, akıl yükü demiş.
Doğru.
Belin ne kadar ince yahu falan demişler, kibarlığıma ait demiş. Büyük ama demişler, oraları karıştırma dedi. <laughs> Oraları karıştırma dedi diyor. Dertlilerin dermanından, güzellerin fermanından, her gün tefit kirmeninden eririm Muhammed'i. Her gün tefit kirmeninden eririm Muhammed'i. Muhammed'dir canlar canı, hep odur canların canı. Eğer sevdin ise anı, yoluna feda et canı. Sevdin ise eğer anı, yoluna feda et canı. Gönlüm kara çalı gibi, eser Mardin yeli gibi. Deli gibi, Mecnun gibi, çığırırım Muhammed'i. Deli gibi, Mecnun gibi, çığırırım Muhammed'i. Muhammed'dir canlar canı, hep odur canların canı. Eğer sevdin ise anı, yoluna feda et canı. <laughs> Elhamdülillahi Rabbil alemin.
Allah razı olsun.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Elhamdülillahi Rabbil alemin vel akıbeti lil muttakin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammeda ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ya Rabbi, Ya Rabbi, kapına geldik, el açtık. Ya Rabbi, kapına el açtık, kalbimizi açtık, sana yöneldik, huzuruna geldik. Ya Rabbi, bizleri boş döndürme Ya Rabbi, bizleri boş çevirme Ya Rabbi.
Yüzümüzün karasını yüzümüze vurma ya Rabbi. Korktuklarımızdan emin eyle ya Rabbi. Umduklarımıza nail eyle ya Rabbi. Her türlü kötülükten, felaketten, nusubetten, darlıktan, kıtlıktan, düşman istilasından koruma eyle ya Rabbi. Edibin, Habibin hürmetine, sevgilin hürmetine, bin bir ismin hürmetine, evliyalar hürmetine, enbiyalar hürmetine, Ya Rabbi ışıklar hürmetine, kırklar hürmetine, şehitler hürmetine, şühedalar hürmetine, tarihatçı, şeriatçı, marifetçi, hakikatçılar hürmetine, kefensiz yatanlar hürmetine ya Rabbi, sevgilin hürmetine ya Rabbi, hatalarımızı, kusurlarımızı bir taraf eyle ya Rabbi, bizleri bağışla ya Rabbi, şu gün hürmetine, şu saat hürmetine ya Rabbi, kapındayık, kapına geldik, boyun büktük, el açtık ya Rabbi. Dertlimize deva ver ya Rabbi, hastamıza şifa ver ya Rabbi, boşluğumuza şifa ver ya Rabbi, saadetlerimizi hayır eyle ya Rabbi, hayır dualarımızı kabul eyle, dileklerimizi makbul eyle ya Rabbi, korktuklarımızdan uzak eyle, umduklarımıza nail eyle ya Rabbi. Sadakallahül azim. Sübhane Rabbike Rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin vel Kur'anil Hakim. İnneke lemine murselin. Ala sıratın müstakim. Tenzilen azizir rahim. Litunzire kavmen ma unzile abâ'u lehum fehum gafilun. Lekad halaknal hakka kavlu ala ekserihim fehum la yu'minun. İnna cealna fi anâkihim alâlen fehiye elizgâni fehum mukmeun ve cealna min beyne yedihim setten ve min halfihim setten ve aşeynâhum fehum lâ yubsirûn ve sevâun aleyhim enzertehum em lem tunzirhum lâ yu'minûn. İnnemâ tunzire men ittebâ zikre ve haşşe ar-Rahmâni bi gaybi ve beşşirû bi mağfiretin ve ecrin kerim. İnnâ nahnu yuhyil mevtâ ve nektubu kaddemû ve âsâruhum ve kullu şeyin ahseynâhum fi imâmin mübîn. Sadakallâhul azîm. Sübhâne rabbike rabbil izzeti ammâ yasifûn ve selâmun alel murselîn velhamdülillahi rabbil âlemin. El Fatiha. Allah kabul eylesin, makbul eylesin.
Amin, Allah razı olsun amcam. Adın soyadın ne?
İbrahim Altındağ,
Kaç yaşındasın?
85 6 işte orada.
Maşallah. İyisin değil mi? Sağlığın sıhhatin.
Elhamdülillah, çok şükür, Allah'a şükürler olsun. Hiçbir şikayetim yok, hiçbir şikayet olmuyor.
Çok şükür.
Hele sonra mesela benim bir oğlum var, Allah muradını versin. Allah istediğini versin.
Amin.
Avuçladığı toprak değil altın olsun.
Amin amin. Kaç tane oğlan var?
Bir tane mi olan var?
Bir tane oğlan var, bir tane de yeni yetişiyor oğlum var.
İyi maşallah.
Allah razı olsun, ondan da öyle sevgiliyim ki.
İyi, Allah ne muradı varsa versin.
Allah'ım.
Sana bakıyorsa Allah ondan razı olsun.
Ama nasıl bakıyor ki öyle yani göz ıldırmaz göz.
Yanında diye mi böyle konuşuyorsun yoksa?
Yok canım, gaybete olsa gerek söylerim, şey olsa söylerim. Ne ihtiyacım varsa bu temin olur benim.
Hangi olan iyi bakıyor der, hangi olan?
Allah
Hangi olan daha iyi bakıyor ki? Ha, <laughs> iyi maşallah.
daha kibar, nazik, hoş, tatlı.
İyi maşallah.
Bu mesela meyve. <laughs> Ya, karınçaya demişler ki kafan ne kadar büyük senin demişler. Akıl yükü demiş.
Doğru.
Belin ne kadar ince yahu falan demişler. Kibarlığıma ait demiş. Büyük ama demişler oraları karıştırma dedi. <laughs> Oraları karıştırma dedi diyor.
Senden muhabbet tatlıymış vallahi.
İnşallah iderik muhabbet.
İnşallah.
Muhabbetten çok güzel şeyler doğar.
Doğru.
Ahlaksızlıktan, huysuzluktan ne bir yere varılır, ne bir şey elde edilir, ne bir şey ele geçer. Allah cümlemizi kötülükten koruya.
Amin amin inşallah.
Allah muhafaza eyleye.
Amin.
Ya Rabbi, şıklar hürmetine, şehitler hürmetine, kefensiz yatanlar hürmetine.
Amin inşallah.
Yoksa insanların ne eti yenir ne gemiği gemrilir. İnsanlar insandır.
Doğru diyor.
Bu zalim olmak iyi değil. Alim olmak iyi, kamil olmak iyi, vehbi olmak iyi, seyit olmak iyi, şehit olmak iyi. Şehitler diyor ki Allah şehitlere diyor ki bir şey istiyor musunuz? Ya Rabbi bizi bir daha gönder de bir daha şehit olak. Bir daha şehit olak. Bir daha şehit olak. Şehit bu kadar önemli.
Doğru.
Şehidin yedi göbeğe yardım olacağı ilanı belli.
Şefaat olacakmış değil mi?
Yedi göbeğe, yedi göbeğe.
Doğru.
Allah bizleri hafif yargıyla, hafif sorguyla kabul eyleye. Adaleti değil de merhametiyle yargılıya.
Amin.
Adaleti değil de merhametiyle yargıla. Her zaman söylerim ki ya Rabbi, Ya Rabbi beni kör olarak yargıla. Ben seni görmeyeyim ya Rabbi. Utanıyorum. Sıkılıyorum. Ya aşım var, ekmeğim var. <laughs> Kışın meyven ayrı, yazın meyven ayrı. Kayısı ayrı, üzüm ayrı, fındık ayrı, ceviz ayrı, elma ayrı, armut ayrı, portakal ayrı, limon ayrı, say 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 say, at yukarı say git. Şükretmen mi?
Tabii canım.
Karşılığına bir senden Cenab-ı Allah para istemiyor, pul istemiyor, bir şey istemiyor, bir şükür de etmem mi ya? Ne olur ya? Ya Rabbi verdiklerine şükür, gelene şükür, gidene şükür, vereceğine şükür, verdiğine şükür, aldığına şükür. Ölüm de senin, <laughs> ömür de senin, tiken de senden, çiçek de senden. <laughs> Güzelce tikenden üstünde çiçek var ya.
Doğru.
Tikenin üstünde çiçek var ya. Ama o çakır tikeni diyorsun, arı ondan alıyor balını.
Tatlı, dünya tatlısı bal yapıyor ondan.
Ya dünya. Çok muhabbet gördüm ha diyor. Bal yedim ha, dost dilinden tatlı bal bulamadım. Dostum Allah bizi bize bırakmasın, bizi yönetsin, bizi efendim bir araya getirsin, bizi tanıştırsın, bizi konuştursun, bizi söyletsin, bizi dinletsin.
Amin. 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 Allah sevdiği kuluna bizi sevdirsin.
Allah severse sevdirir. Gönül kırma, hatırı yıkma, aman aman. Baban var değil mi?
Yok.
Öyle mi?
97 yılında vefat etti.
Öyle mi ya? Ruhuna her gün oku. Ya Rabbi babama eziyet, zahmet verme. Birine soruyor, kimin kulusun sen lan diyor efendim, Osmanlı padişahı. <laughs> Gözünü çıkartırım ha diyor. <laughs> Diyor ki şunu götürün aşağı 40 değnek vurun diyor. Çocuk tutuyor, yok bunu buna vuramam diyor. Bunun babasına vuracaksın diyor, babasına. Sen ne istiyorsan sor benden diyor. Sen ne istiyorsan benden sor diyor. Beni okuttu, beni yazdırdı.
Doğru.
Ezan okunan konuşmak çok uygun bir şey değil ya. Allahümme Rabbi hazihi daveti tamme ve salatil gaime ahdi seyyidina Muhammedin fasileti vel fazileti ve derecatir refi'ah ve asu makamen mahmuda illezi vaatte inneke la tüflühül miyat. Sadakallahül azim. Muhabbet çok işler becerir. Çok işler becerir. Allah bizi bir nefes alıp verene kadar nefsimize tergemesin.
Amin.
Tergese iş, nefsine uyarsan iş çok zor.
Amin. Doğru.
Nefis, nefis, nefis. Adem Aleyhisselam bir hurma gördü, alamadı hurmayı, para yok. Efendim, gitti geldi, vardı geldi, geldi, derken ayağındaki takunyayı çıkarttı. Adama dedi şunu al hurmayı ver dedi. Adam takunyayı aldı. Adam adamın kafasına bir vurdu. Takunyayı verdi, hurmayı da verdi. Adem atamız hurmayı attı yere, attı. Yemeyeceğim senin, bana iş koymadın, çıkarttın başıma dedi. Burnundan bir kurt çıktı düştü hurmanın üstüne.
Hı hı.
İnsan nefsine düşkün. Nefis, nefis. Nefis, nefis. Kefensiz yatan hürmetine ya Rabbi. Bugün Erzurum'da diyor ki bir yer kazıyor, diyor ki mermi alırım, mermi bulurum, eski tüfek kalan bulurum diyor. Deşiyor. Bir metre, yarım metre deşiyor. Adam asker yatıyor. <laughs> Şifa almaya şeyini diyor ki ya hiç mi bizi rahat bırakmayacaksınız diyor. Hiç mi rahat etmeyecek? Bugün Kıbrıs'ta Türkiye yarım saatte aldı Kıbrıs'ı. Yarım saatte aldı. Alan ora diyor ki Ermenileri, oranın Ermenileri alan aldı bizi diyor. Alan aldı bizi diyor. Yeşil sarıklılardan başımızı alamadık diyor.
Müslüman mısın? Elhamdülillah. Lan delilin var mı? Aptal sünnet dedik ya işte delilim o diyor. Diyor ya. Bunu diyor aptal. La ilahe illallah diyemiyor. Var. Allah. La ilahe illallah. Anahtar ya. Anahtar ya. Anahtar açman mı ya? La ilahe illallah Muhammed Resulullah. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elif la mim. Zalikel kitabü la raybe fihi huden lil muttaqin. Ellezine yu'minune bima unzile ileyk ve ma unzile min kablik ve bil ahireti hum yuqinun. Ulaike ala huden min rabbihim ve ulaike humul müflihun. Sadakallahul azim. Sübhane Rabbi Rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha. Allah geçmişlerimizin ruhlarını şad eylesin, kabirlerini pür nur eylesin, makamlarını cennet eylesin, bizlere şefaat eylesin, şikayet eylemesin.
Amin. Amin.
Ya Rabbi bizlere şefaat eyle, şikayet ettirme Ya Rabbi.
Amin.
Korktuklarımızdan uzak eyle Ya Rabbi.
Amin inşallah.
İlk vakit geçti.
Tamam. Tamam hocam, ağzına diline sağlık.
Ayaklarınıza, ellerinize sağlık.
Çok sağ ol.
Allah işinizi rast getirsin.
Allah razı olsun.
Allah'a emanet olun. Allah'a emanet olun. Allah korusun. Uzun ince bir yoldayım diyor. Gidiyorum gündüz gece. Bilmiyorum ne haldeyim. Gidiyorum gündüz gece. Dünyaya geldiğim anda yaşadım hayli zamanda. İki kapılı bir handa gidiyorum gündüz gece. Hoşça kalın, dostça kalın, Allah'a emanet olun.
Amin, Allah razı olsun.
Ben bir hata edersem kusura bakmayın.